Kamerayı şöyle koyalım. Sesi de kapatıyorum.
Merhaba chat.
Merhaba. Oo, bayağı ses var lan.
Onu söyleyebilir miyim? Şarkıma.
Ne?
Benim de bir şarkım var.
Evet.
FSK senin oyuncağa dönmüş adam.
Ama ileride dur bak mayın var. Dur burada bekle.
Evet.
Aynen burada mayın var.
Bekle, bekle,
İşte şoför araba hiçbir yerde.
Milka gel.
Hayır. Aa, biz canım az ölürüm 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 ölürüm.
Aha.
Hareket et Milka. Ölü de işe yarayacak. Gel gel.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı.
Ne güzel uçmuşum ama.
Bütünüm ya.
Kuş yaptım seni Milka.
Ne güzel uçmuşum ama.
Maaşta kesiliyor sanıyordum.
Seni kuş yaptım ben kuş.
Şarkı veriyor bir de. Ölüsünü de götürmüş.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Nasıl kullanıyor şerefsiz.
Hep ben uyuduğum zaman oluyor abi, ben onu da anlayamadım tam.
Oğlum bir çilliyorum ya kafede. Vay.
Bu ne lan?
Ayağım sıkıştı galiba.
Selam güzelim. Araban yolda kalmış gibi seni çekebilirim.
Hikaye anlatacağım diye kasım kasım kasıp da John, ne yapmayı düşünüyorsun? Ananın amını yapmayı düşünüyorum. Oyun oynamak istiyorum ben. Oyun oynamaya geldim. Senin yarım saat at sürmeni izlemeye gelmedim ben yani. Yürü amına koyayım ya.
Artık ev o böceğin galiba.
Yiyecekti beni.
Görmüyor mu lan kapı? Açılmıyor mu?
Ben kadınların erkeklerin onda biri oranında iyi araba kullandıklarını düşünüyorum. Yani bir kadının 10 kadın aynı anda akıl yürüse ve bir araba kullansalar bir erkeğin kullanabileceği arabayı kullanabileceklerini düşünüyorum. Bunu tamamen kendi yapılarından kaynaklı, ayrıca motor becerilerinin bizimki kadar gelişmemiş oluşundan, yetiştiriliş tarzlarından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Kadınların psikolojisi de daha farklı, duygusal hal.
Oo, biz böyle, ben böyle konuşsam var ya beni bir linçlerler.
Ama erkek konuşunca işte hiç kimse bir şey demiyor.
De daha farklı. Ben böyle düşünüyorum.
İnsanlarla konuşuyoruz. Senin o yediğin mamalar var ya bak hepsi burada mesela.
İşte şöyle bir tık böyle olsun, anladınız mı?
Okkoloğlu bir kişi.
Hani kucağıma alayım size gösterebileyim. Hani ben kucağıma aldığında elimi yüzümü gözümü çizsin istemiyorum yani.
Abonelik hediye etmiş. Senin yaş mama
Ya çok ruhsuz da bu Aç.
Bence de böyle.
Geldi. Akşama biftekli mama var. Efroş iyi misin?
Bile vermiyor. Böyle bakıyor boş boş.
Savaş anıları geldi aklına sanırım. Kızım bir şey yok. Ben seni korurum.
Bunlar hareket ettikçe canları acıyor.
Nasıl ya, bu hiç gelip sevdirmiyor mu kendisini? Entrika senin kedi.
Ha, böyle duruyor.
Yok sevdiriyor ama şey zor hareket ediyor.
Sevdiriyormuş işte.
<laughs> Biraz sıkıntılı bunlar.
Merak etme.
Kemik anlamında falan.
Kıpırdamıyor. <laughs> Ruh hastası mısın? <laughs> Ne oldu? Neye daldın gittin ha? Yürü hadi. Yürü kelek.
Sponsorluk dediğim bu muyduysam? Yok yok, harbi sponsor alacağım beyler. Hem de sizin için gerçekten çok uğraşıyorum. Yemin ediyorum sizin için gerçekten çok uğraşıyorum. Yemin ediyorum sizin için gerçekten ben konuşuyorum burada. Yemin ediyorum sizin için gerçekten ben konuşuyorum burada. Yemin ediyorum sizin için gerçekten.
Beyefendinin akıl sağlığı yerinde mi? Aman Discord sövüşme yerine döndü.
Onun götünden sikeyim.
Tövbe tövbe.
Ay arabayı vurmuş.
Taceddin rica ediyorum.
Abi
Öyle oraya gidip
Bu Ayberk mi?
Gibi sağa sola gitme lan.
Laf atıyorlar.
Tamam sakin.
Kodumun oğlu. Sen kodumun oğlu.
Ciddi soruyorum lan bunlar.
Sen kodumun oğlu. Amına Bırak.
Vurma vurma.
Bırak. Ananı sikeyim ayağım kaydı.
Beyler beyler hey hey hey.
Ananı sikeyim ayağım kaydı.
Ayberk'e benziyor.
Yo iyiyim iyiyim ayağım kaydı. Kaygan ya.
Evet arkadaşlar. Yağmış ve Buse'gül'ün mutfağına hoş geldiniz. Ispanaklı peynirli böreklerimiz hazır. Ay! Ay!
VP yapıyorlar, payvem oynuyorlar diyecektim.
Gök geliyorsa bırak gelsinler.
Börek. Bu ne? Ay çok ay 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 ay. Mesela var ya hayatta yani yapamam böyle bir kediyle. Çok korkarım.
Aha aha.
Ahmet, Ahmet you fucked up bro. Ahmet you fucked up bro. Beyler düştü bu.
Te Allah'ım.
Tutmaya çalıştım.
Çok tehlikeli bir kutu.
Çok tehlikeli bir kutu yani.
Her şey olur. Var mı koyan? Var mı?
Koymasınlar da gerek yok. Zaten alacağız götleri. İzle.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Pislik kutu.
Var mı dedim koy lan.
Tamam yapıyorum. Tamam çok çok şey yaptım. Çok şey oldu şu anda. Neredeyse bir K izleneceğim küfür. Bu mu lazımdı yani arkadaşlar, küfretmem mi lazımdı? Senin amını yarağını taşımaya yatırıp üstten bastırıp alttan.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
E hani?
Düşecek.
Yok oğlum yazı falan ya. Ya klip farminginize sokturtmayın. Yazmıyor işte bir yerde.
Ya
zorunda falan değildi abla yani.
Astımı var diye kendi yeteneğini geliştirmek için zorunda olarak gitti oraya katıldı. Sonra kendi hatasını yaptıktan sonra gitti Phoenix yani Anka programına kayıt oldu. Kayıt olduktan sonra kendini istedi ve yaptığı hatayı affettirmek istedi.
Ne anlatıyorsun Yaman ya?
Ya aslında Invisigal aslında uzaklaşmak değil de yine hani madem onu savunduysak tam arkasında duralım.
Seni hiç dinlemedim ama bence haksızsın ya.
Oğlum onu savunmadık ki.
Ne? Benim içime Melih Gökçek mi kaçtı? Niye böyle büyük harflerle? Bak şimdi.
Ne diyor?
Tövbe tövbe Furkan, bu ne? Ben bunu gösteremem. Sen de abarttın ha. Bundan daha büyüktü bu arada. <laughs> Beni gözlerimi mi diyor? Aa, ekrana çıkmış. Lan amına. <laughs> Lan ekranıma çıkmış. <laughs> Ben de izliyorum. Göstermem yalnız.
Taksi, ben taksi.
Ay full izleyip bir de bakmışım ya. <laughs> Allah'ım ya. Ben de tam ekranda sanıyorum ya. Ay çok utanmıştım ama. Full dikkat izliyor.
Beyler gülmeyin ya. Beyler gülmeyelim. Gülmeyin beyler, gülmeyin.
Zayıflamam lazım. Efendim?
Senin de sopa sokman lazım.
Bırak çocuğu, bırak. Bırak koluna bir şey olacak şimdi. Yok yok. Biraz hızlı hadi Barbie, tam gaz.
Nasip olursa şu parayı bir bulayım. Yeminle tavuk dünyasını gömeceğim. Hatta içecek bile alabilirim belki. Var ya üstüne bir tatlı gömerim. İşte o zaman benden korkun, pes etmeyeceğim. Ama şimdi bu...
İçecek alabilirim.
<laughs> Bilmiyorum. Hatta içecek bile alabilirim.
Ama belki.
Hatta içecek bile alabilirim, çok iyi.
Tadında fazla samimi mi oluyorduk? Hayvan. Uzun kız kısa erkek.
Aa, karnıma kramp girdi. Aa!
Tamam.
Çevir onu.
Furkan bu işte. Furkan böyle yaşıyor.
Kala bir tanesini yek.
Havuz, horozu varken zor.
Hiçbir şey olmaz.
Onun bak gördün mü?
Bakın bu Ömer'le ilk kafeye gittiğimiz Ankara'da. Nişan, geç, düğün, düğün, bu kadar.
Abi benim orijinal iPhone şeyi ya.
dayanamazdım.
Kitaplarını okudun değil mi İlker Fırat'ın?
Çok fazla okumam. Yani çok değişik şeyler.
Aşka giden zaman yolculuğunu okudun mu? Evet. Koydum, niye yalan söylüyorsun? Öyle bir yazar yok ki götünden salladım. Oğlum kadın için niye götünden her şeyi okey okey deyip katıl kadın diye gülücük atıp her şeyi onaylıyor?
Deyin çelik kaplamalı al. Tamam, parayı kredi mi çekiyorum? Bankadan mı çekiyorum kanka o itemlerin parasını support'ta? Nereden alayım parayı? Var mı %0 faizle kredi veren banka? Alayım oradan itemleri. 20.000 goldluk eşya söylüyorsun. Ağzımız kokuyor açlıktan.
Otsaya doğru yürüdü. Ha tamam burada.
Öldün ki.
Aman.
Gülüyorum ben.
Abi olana bir bakar mısın ya? Ya olana bir bakar mısın?
Güzel yer oluyor, görürüm, yayın açmak isterim kafasını. Oğlum ne yapıyorsun?
Oha lan manyağa bak.
Solladığı yere bakar mısın?
Ne? Oy. Oy. Güzel oynadı. Yağız 3. ayını kutlamış. 3. ayımız kutlu olsun Yağız. Hoş geldin. Teşekkür ederim aboneliğin için.
Amına kodum sakineyim. Sakineyim amına koyayım. Bu.
Çok izlendiği için de şey yaptık. Abuse dedik işte. KCIP abuse dedik. Ben Megabonk'ta sadece Megabonk yayınlarından 11.000 dolar aldım.
Yakın adam.
Yeni de vurdu ki. Taktığı karta.
Oğlum ya. Geldi yine benim belalı.
Oy. Oy.
Aleykümselam Elif, hoş geldin.
Ver Barbaros'u, hiç uğraşma boş boşuna.
Red Bull yayın başında konuştuk o platformdaki malum olay hakkında. Çok iğrençler, mide bulandırıcılar maalesef. Yapacak bir şey yok.
O açar mı?
O açar.
İzledim bile. Hepsini izledim.
Piller burada lazımsa.
Maalesef konuştuk. Koltuk altı olayını izlememiştim, onu da izledim. Maalesef.
I actually do cuss a little.
Do you?
Also, yeah.
What's your favorite curse word?
Probably
Fuck.
Sen Polonya'da okumuşsun, ben Macaristan'da okumuşum. Ki aynı jenerasyonun çocuklarıyız. Kaçlısın sen?
88'in son adımı.
ya
89.
Ben de 89'un 6 Mayıs'ı. Ya aynı jenerasyonun çocuğuyuz.
Aramız ben senden 5 ay büyüğüm. 5,5 ay.
Şahane.
Bana abi diyeceksin beyefendi bundan sonra.
Sen de benden 50 kilo fazlasın. Sen de bana zayıf diyeceksin.
Nasıl deşiyorum? Nasıl deşiyorum?
Vur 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 vur.
Bak bak bak, TNT atacağım.
Yapma yapma. Geber ulan.
Yaşıyor oyunu şu an.
Bunu da al içine, bunu da al.
Oy. Bir W atacak ve ölecek değil mi? Aa, atamadı. Öldü lan. Error verdi adam. <laughs> Öldürdü.
Ya ya oyun bozuk. Ya kaldır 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 kaldır. Girdi girdi, backside var, backside var. Duvar duvar duvar, Allah belanı vermesin.
Şimdi biliyorsun ki sevgili dostum, bazı meyvelerin suyu da oluyor. Meyve suyu diyoruz biz bunlara. Evet. Şeftali suyu, fişne suyu, kayısı suyu, ananas suyu ama iyi gelir. Şimdi kadim dostum, benim için İnsanlar ikiye ayrılır.
Ne iyi gelir? Neye iyi gelir dedin sen arada?
Bağlaç olan ama.
Bağlaç olan ama.
Bağlaç olan.
Gerizekalı mısın kanka, ne yapıyorsun? Evet.
Backstreet girdim bile.
Oo, tutma yedim.
Nereden CT mi vurdu?
Konum atın bana, yakalayayım bunu.
Lan nerede ya? Oğlum adam bende gözükmüyordu.
O ne lan?
Arkadaşı nereye çıkmış? Göremem tabii onu amına koyayım. O nedir la?
Kapımı kapattım da.
Enjoy ben by the way.
Acaba ipucum vermiş oldun. Aha.
Haydi git.
937 şifre 937 mi? Her şeye bastım senin yüzünden. Amına kodumun oğlu seni.
Dispatch mi bu?
Nasip.
Oo! Ben Allah. Bunlar niye böyle bağırıyor ya?
Abi dur yazıyor. Ben ağzımı bile açmıyorum. Tamam dur, ben susuyorum.
Lura koş kızım. Koş. Şunu al, şunu. Şunu al.
Altıma sıçarım vallahi biri ben böyle bir şey yaptıysa.
Aferin kızım. Aferin kızım. Yakala şunu. Çükünü ısır, çükünü ısır, çükünü ısır, çükünü ısır. Ver. Kaç.
Bizim kızın hakkı yenildi ya.
İkimizin de mermisi bitti.
Öldüm ama.
Arkaya bak, depo olmuş.
Abi ne oldu?
Ananı sikeyim.
Bir daha der misin?
Demem. Derken utandım.
Bir daha de.
Derken utandım.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Çok mu hoşuna gitti?
Hadi bir daha.
Demem bir daha, olmaz.
Aa, ne olur.
Utanırım.
Yüzüne oturayım o zaman.
Tövbe tövbe, ne oluyor oğlum?
Aa, terledi. Hepsini silerim, merak etme göğüslerimle. Evet evet, karından boşanmalısın. Sertleşen bir şeyler var sanırım.
Kurallar.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Kule, kalkış izni var mı?
İzin isteyen var mı?
Ha, en sevdiğim, en sevdiğim.
Umur Afan nerede? Umur Afan bir hafta yok. Düğünü var. Sünnet düğünü o çocuğunun. Sünnet oldu.
Sağ sağ.
Bu nasıl oğlum? Bu ne ama?
Mardin ili hangi? Mardin Doğu Anadolu mu? Güneydoğu mu? Doğu Anadolu. Allah'ım Güneydoğu Anadolu'ymuş. Pardon ya. Of.
Eyvallah. Eyvallah.
Duran emmi bu arada sık katılıyor musun böyle etkinliklere?
Yo, burası benim bir mekanım ve mekan sahibiyle benim dostluğum var yıllardır. Arada sırada bir İstanbul'da işim düştüğü zaman geliyorum. Böyle bir fotoğraf.
Kapıdan gelirken böyle bir şeydi, sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Temki Şevko'dan mı korkuyorsunuz? <laughs> Böyle bir temkinli gördüm sizi.
Yok, mekan benim canım. Hem de korkmaz hiçbir şeyden.
Emmi buraya geldiler zaten, bizi de bile yıktılar, bizim canımız yandı ya.
Kurtlar Vadisi'nde Duran emmi karakteri olmasaydı hangi karakteri oynamak isterdiniz?
Hiçbirini oynamak istemezdim.
İlla Duran
İlla ki emmi.
Deniz Hanım yap.
Efendim?
Yani 5 dakikaya ben geliyorum Deniz Hanım.
5 dakika o kadar kısa mı sürüyor ya? Gelme daha iyi. Peçe tutayım mı?
Oo!
Ne? Öyle lafa böyle laf.
Oo!
Gel hadi git 5 dakika.
Oo!
Arkadaşlar ben bir 10 dakikaya geliyorum. Benimki daha uzun sürüyor.
Yapacak bir şey yok. Gelsin.
Muhabbete bak ya.
Bir tane Louis Vuitton. Abi sahte gibi duruyor ya.
Oo, sahte değil. Sahte değil. Sahte değil bu. İzle. 500 dolar. Görüntüsünden anlarım.
Bayağı bir ağırmış yalnız.
Aha sağ üstte.
Yani bilemedim. Yani kutusu bana çok
Sahte.
Beni var ya kapalı çarşıda falan ne sikerler ha.
Oo.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa diken.
Acı galiba.
Cahilce soruyor diyor biter mi yol? Mevsimden yazı sildim. Gözümden bazen de yaş damlıyor. Erkek ağlamaz diyen yalan. Rengimi görenler roman diyor.
Mahvolduk ya. Çok yedim.
Hesabı düşünüyorlar.